Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyicilerimiz, bir Safvetü't Tefasir okuma dersine daha hoş geldiniz. Derslerimize Nisa suresi ayet 131 ile devam ediyoruz. Estağfirullah. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. وَلِلَّهِ <clears throat> Allah'a <clears throat> aittir. <clears throat> مَا فِي السَّمَاوَاتِ göklerde olan her şey, وَمَا fil ardi ve yeryüzünde bulunan her şey Allah'a aittir. Yani bütün her şey kısacası Allah'a aittir. Yani mülken sahiplik bakımından, mülkiyet bakımından her şey Allah'a aittir. Sonsuz malik olan O'dur. Ve halkan ve yaratılmışlar bakımından yaratılanların hepsi Allah'a aittir. Ve abiden ve kulların hepsi Allah'a aittir. Kulluk bakımından her şey Allah'a aittir. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا andolsun ki biz emretmiştik. اَلَّذ۪ينَ öyle kimselere ki utu verildiler. El kitabe kitaba verildiler. Kitaba verilenler yani kendisine kitap verilenlere emretmiştik. Min kablikum sizden önce. Sizden önce kitap verilenlere emretmiştik. Ve iyyakum ve size de emrettik. Yani vassayna biz emrettik el evveline öncekilere vel ahirine vel ahirine ve sonrakilere. Öncekilere ve sonrakilere hepsine emirde bulunduk. Ve emernakum ve biz size emrettik. Neyi? Bima öyle bir şeyi ki emernahum sizden öncekilere bihi onu. Bima emernahum bihi. Sizden öncekilere emrettiklerimizi size de emrettik. Nedir o emredilen şey? Min imtisalil emri. Min imtisalil emri emre yapışmak ve taati ve itaate yapışmak hususlarında kullara emretmiştik. <clears throat> Ne diye emredildi? En ittekullah, eni mastarıya burada kıymetli takipçilerimiz. Kendisinden sonra gelen cümleyi masdara dönüştürür. İttekû, korkun, Allah'a, Allah'tan. Eni mastarıya başında olunca Allah'tan korkmalarını kendilerine emretmiştik. Size ve sizden öncekilere emrettik. Ey yani vassayna, biz emrettik, küm size, cemiyan, yani toplu olarak hepinize, size ve öncekilere emrettik. Neyi? Bi takvallahi, Allah'tan korkmanızı ve taatihi, ve Allah'a itaat etmenizi emrettik. Ve in tekfuru, ve in şartiye, in eğer manasında, ve in tekfuru, eğer küfrederseniz, nankörlük ederseniz, fe inne lillahi, muhakkak ki Allah'a aittir. Ma fis semavati, göklerde olan her şey, ve ma fil ardı, ve yeryüzünde olan her şey Allah'a aittir. Burada Allah Teala bu telaffuzu, bu ayet-i kerimeyi yaklaşık olarak evet 3 kere burada tekrar ediyor. Anlamayanlar olur da iyice anlasınlar, kavrasınlar diye. Rabbimiz burada tekrar tekrar sonsuz mülkiyet, her şey Allah'a aittir. Her şey yok olucudur. Ama Allah bakidir. Yeryüzünde bulunan, göklerde bulunan her şey Allah'a aittir. Sonuç olarak her şey ona döndürülecek. Bunun anlaşılması için Allah-u Teala vurgu yapıyor. Ey yani ve in tekfuru, eğer küfrederseniz, nankörlük ederseniz, fela yedurruhu teala, fela yedurru, zarar vermez. Hü Allah, o Allah'a, Teala yüce olan, o Allah'a zarar vermez. Küfrukum, sizin küfretmeniz, inkar etmeniz. Li'ennehu, çünkü o Allahu Teala müstagnin, müstanidir. Anil ibadi, kullarına ihtiyaç duymaz. Kullarına ihtiyaç duyduğu için ibadet edilmesine, itaat edilmesine emretmez. Müstagnin anil ibadi, kullara muhtaç değildir Allah. Ve huve, o Allahu Teala el maliku, sahip olandır. Lima, öyle bir şeye ki Fis semavati göklerde olan, vel ardı ve yerde olan, her şeye sahip olandır. Ve huvel maliku lima fis semavati vel ard. Ve kânallahu ve Allahu Teala ganiyen, ganidir. Allahu Teala zengindir. Hiç kimseye muhtaç değildir. Hamiden ve hamd edilmeye layık olandır. Ey yani Allahu Teala ganiyen an halkihi, kullarından ganidir. Kullarına muhtaç değildir. Mahmuden övülmüştür. Fi zatihi, zatında zaten övülmüştür. Zatında övülendir. Övülmek için, hamd edilmek için herhangi bir mahlukata, yaratılmış bir şeye ihtiyaç duymaz. Allah ihtiyaç duyduğu için kulları yaratmamıştır. Dolayısıyla la tenfa'u fayda vermez. Hü o Allahu Teala'ya ta'atut ta'in itaat edenlerin itaati Allah'a bir fayda sağlamaz. Ve la tedurru zarar vermez. Hü o Allahu Teala'ya ne ma'siyetul asine isyan edenlerin asiliği, isyanı Allah'a hiçbir zarar vermez. İbadetleri Allah'a fayda sağlamaz. İnanmaları Allah'a fayda sağlamaz. İsyan etmeleri de Allah'a hiçbir zarar veremez. Velillahi yine Allah-u Teala'ya aittir. Ma fis semavati göklerde olan ve ma fil ardı ve yeryüzünde olan her şey. Ve kefa billahi Allah yeter. Vekilen vekil olarak Allah yeter. Ey yani kefa bihi o Allah yeter. Hafizan koruyucu olarak, muhafaza edici olarak li a'mali ibadihi kullarının amellerini muhafaza edici olarak Allah yeter. Amelleri muhafazadan kasıt iyilik, kötülük. İyilik yapan da Allah katında kayıtlıdır. Hiçbiri kaybolmaz. Zerre miktarınca. Kötülük yapan da kötülüğünün yapmış olduğu kötü amelleri ahiret gününde Allah'ın karşısına çıktığında hesap vereceği zamanda karşısında görür. Allah bunları muhafaza ediyor. İyi amelleri de kötü amelleri de koruyor. Muhafaza altında tutuyor.
İn yeşe, eğer Allah-u Teala isterse, yuzhib giderir, yok eder, küm sizi, sizi yok eder. Eyyühen nasu, ey insanlar. Ve ye'ti getirir, bi âharîne, başkalarını getirebilir Allah. Sizi yok eder, başkalarını getirebilir. Ey yani lev şayet erade isterse, Allahu Teala isterse, le ehleke elbette helak eder, küm sizi, size helak eder ve efna yok eder, küm sizi ve eta getirir bi âharine başkalarını, gayrikum sizin dışınızda başkalarını getirebilir. Eta fiili kıymeti takipçilerimiz gelmek manasını ifade eder. Fakat eta bi harfi ceriyle kullanılınca getirmek manasını ifade eder. Bunu da burada ifade etmiş olalım. Eta getirir bi âharine. Burada fail Allahu Teala tahtında gizli hüve Allah'a raci, Allah getirir. Bi âharine bu mef'ulun bih gayri sarih. Gayrikum muzaf muzafun ileyh âharine kelimesinin sıfatı. Böyle kısa bir i'rab da yapmış olalım. Bekleyen takipçilerimiz için. Ve kânallâhu ve Allahu Teala ala zâlike bu zikredilen şeye kadiran kadirdir. Zikredilen şey neydi? Sizi yok eder, yerinize başkasını getirir. Allahu Teala bunu yapmaya kadirdir. Ey yani kadiran kadirdir. Ala zâlike bu söylenen şeye kadirdir Allah. Sizi yok edip sizin yerinize yenilerini getirmeye kadirdir. Allah için çok kolaydır. Men her kim kâne isterse, men her kim kâne yuridu istiyor ise sevâbet dünya sadece dünya sevabını, dünya nimetlerini istiyorsa <clears throat> fe'indallahi bilsin ki Allah katında vardır. Sevabu dünya vel ahire. Hem dünya sevabı vardır, vel ahireti hem de ahiret sevabı vardır. Ahiret nimetleri vardır. Ve kânallâhu ve Allahu Teala semi'an semidir, işitendir. Basiran basirdir. Her şeyi görendir. Kullarının yapmış olduğu işleri görendir. Ey yani Men kâne her kim yuridu istiyor ise <clears throat> men her kim kâne yuridu istiyorsa bi amelihi yapmış olduğu işlerle amelleri karşılığında ecrat dünya, dünya mükafatını istiyorsa, sadece dünya mükafatını istiyorsa feindallahi bilsin ki Allah katında vardır. Ma öyle bir şey ki huve a'la o kişinin istediği şeyden sadece dünya sevabından daha yüce olan ve esma ve daha büyük olan şeyler vardır Allah katında. Ve huve o da nedir? <clears throat> Daha yüce ve daha büyük olan ecru dünya vel ahireti. Dünya ve ahiret mükafatını Allah birden verebilir. Yapılan işler Allah rızası için yapılınca ikisini birden kazanabilir. Öyleyse felime niçin yetlubu ister? Evet. Felime, lime istifham edatı kıymetli takipçilerimiz lima şeklinde asıl yazılışıdır, okunuşudur. Asıl olarak lima diye yazılır, okunur. Niçin manasını ifade eder. Fakat bazen de lime şeklinde ayet-i kerimelerde de bu şekilde kullanıldığı olmuştur. Araplar arasında da felime şeklinde kullanılır. Felime niçin yatlubu ister el ehasse daha alçak olanı ister insanoğlu ve la yetlubu istemez, talep etmez el a'la yüce olanı niye istemez? Sadece dünyalığı niye insan ister de hem dünya nimeti hem de ahiret nimetini istemez? Öyleyse fel yes'el istesin el abdu kul rabbehu Rabbinden istesin. Neyi? Hayrayit dünya vel ahire. Hayrun hayrani isim tamlaması durumunda nun düşer. Hayrani'nin nunu düşüyor kıymetli takipçilerimiz. Tesniye nunu burada isim tamlaması olunca düşer. Hayra nasb hali neyi istesin? Hayray tesniye elifi mensup olduğunda meful makamında y'ye dönüşüyor. Hayrayı dünya ve ahiret. Dünya ve ahiret sevaplarını istesin. Dünyaya ve ahirete dair olan hayırları istesin. Fehuve Teala, o Allah Teala semi'un işitendir. Li ekvalil ibadi, kulların sözlerini işitendir. Gizli bile konuşsalar, içinden bile geçirse, içimizden geçenleri bile işitendir. Basirun görendir.
Bi a'malihim, o kullarının amellerini Allah-u Teala görendir. <clears throat> Evet kıymetli takipçilerimiz, bu dersimiz de buraya kadar. Eğer derslerimizi, videolarımızı beğeniyorsanız beğenme butonuna basmayı kıymetli izleyicilerimiz unutmayın. Ve Ali Akçal YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı bekliyoruz. Bu videoların daha fazla kişiye ulaşması için de bu dersleri ihtiyaç duyan diğer takipçilerimize, bu dersleri isteyen, tefsirle ilgilenen bütün kardeşlerimize bu derslerimizi ulaştırabilirsiniz. Bunu sizlerden bekliyoruz. Bir dahaki Safvetü't Tefasir dersinde buluşmak üzere hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.